Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, haftaya oldukça enerjik ve keyif dolu etkilerle giriş yapacaksınız. Bu hafta başında Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber ikili ilişkiler ve özel hayatınızda biraz kendinizi sağlama almak isteyeceksiniz. Bazı konulardan elinizi ayağınızı çekebilirsiniz. Özel hayatınızda bir kişiyi kafanızda idolleştirebilirsiniz. Onunla ilgili hayaller kurabilirsiniz. Biraz böyle platonik ilişkilerden ve gizli saklı konu ve olaylardan daha fazla hoşlanacağınız bir döngü içerisine giriş yapıyorsunuz. Eğer evliyseniz, hayatınızda bir insan varsa onun iş hayatı ve işle ilgili konuları daha fazla hayatınızda ön plana çıkabilir. Evet, geçtiğimiz pazar gününden bu yana Satürn-Plüto kavuşumuyla hayatınızda değişmesi ve dönüşmesi gereken konu ve olayların üzerine eğildiniz. İşte bu pazartesi önemli görevler, sorumluluklar, yükümlülükler hem kariyer konularında hem de iş hayatınızda ve de aile konularınızda daha fazla hayatınızda yer edecek. Perşembe günü itibariyle iletişiminizi sosyal çevre konularına kaydıracaksınız. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Fikirlerinizi, ideallerinizi, düşüncelerinizi diğer insanlara aktarmak önemli olacak. Hafta sonu dikkatli adımlar atmakta fayda var. Çünkü arkadaşlarınız ve çevrenizdeki insanlarla fikir ayrılıklarına açık görünüyorsunuz. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta daha çok ailevi konuların üzerine odaklanacaksınız sevgili boğa ve yükselen boğalar. Hemen bu pazartesi uzak haberler, uzak yerlerde yaşayan akrabalarınızdan ya da uzakta bulunan insanlardan alacağınız haberler üzerinizde bir sorumluluk hissiyatı uyandırabilir. Yani hem eğitim, hem seyahat, hem geleceğinizi ilgilendirecek işlerde önemli sorumluluklarla, yükümlülüklerle ve bir takım baskılarla karşılaşacağınız bir dönem olacak. Bu süreçte karşınıza gelen konu ve olaylardan kaçmamalı, gerektiği gibi yüzleşmeli ve hayatınızda değişmesi ve dönüşmesi gereken konulara daha fazla önceliğinizi vermelisiniz. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber bu pazartesi itibariyle sosyal çevre alanlarınızda arkadaşlarınızla, çevrenizle olan bağlantılarınızı kuvvetlendireceğiniz bir dönem başlıyor. İşten elde edilen gelirlerinizi arttıracağınız bu süreç içerisinde yeni insanlarla tanışmaktan, yeni yerlere girmekten, yeni gruplara dahil olmaktan mutluluk duyabilirsiniz. Bu hafta iletişim alanınız değişecek. Artık iletişiminizi daha çok kariyerinize ve işinize yönlendireceksiniz. Göz önünde olacağınız ortamlarda çok fazla konuşulabilir ve gerekli bir takım işinizle ilgili konu ve olayları hızlandırabilirsiniz sevgili boğalar. Perşembe günü işle ilgili konularda ve özel hayatınız alanında oldukça şanslı günlerden bir tanesi ama hafta sonuna doğru gelindiğinde göz önünde olacağınız ortamlarda sıkılgan tavırlarınız ön planda olacak. Bu yüzden diğer insanlarla anlaşmak çok da kolay olmayabilir. Güzel bir hafta diliyorum.
Evet, iletişimi yüksek haftalardan bir tanesi başlıyor sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu hafta yakın çevrenizle beraber alacağınız önemli kararlar devrede olacak. Kısa vadeli planlarınızı bir an önce organize etme ve bu planların üzerine düşme, bunları tamamlamak anlamında bu haftayı etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Maddi konularda ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken bir dönem. Bu alanda bazı baskılar, sorumluluklar ve yükümlülükler üstünüze üstünüze gelebilir. Çünkü bu pazartesi biraz görev ve yükümlülüklerinizin sizi duygusal olarak aşağıya çektiğini göreceksiniz. Maddi konularda bu başkalarının paraları olabilir, kendi paranız olabilir. Önemli bir yükümlülük devrede olacak sevgili ikizler. Aynı zamanda Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber kariyer ve iş alanlarınızda kendinizi göstereceğiniz bir dönem. Önemli insanlarla bir araya gelebilirsiniz, onlarla bağlantılarınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Yine anne ve anne tarafınızın konu ve olayları bu dönemde ön plana çıkabilir. Daha fazla sevginizi ve bağınızı bu tarafla güçlendireceksiniz. Perşembe günü itibariyle seyahatler, eğitim, yurt dışı bağlantılı konular ya da medya ayağında atılacak bir takım adımlar devrede olacak. Öğrenmekten ve bildiklerinizi insanlarla paylaşmaktan mutluluk duyacaksınız. Hafta sonu dikkatli olun. Hiç beklenmedik yerlerde, hiç beklenmedik tavırlar ya da hiç beklenmedik olaylarla karşılaşma olasılığınız yüksek olacak. Fikirsel olarak huzursuz olduğunuz için insanlara karşı çabuk tepkiler vermeye meyilli olacaksınız. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, maddi konularda yapılması gerekenleri bu hafta iyi halletmeye özen gösterin sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Hemen iyi bir plan yapmak ve bu planı harekete geçirmek önemli olacak. Ve tabii ki iletişim ayağınızın da hızlandığı haftalardan bir tanesi. İkili ilişkiler, özel hayatınızda, birebir ilişkilerinizde ya da ortaklı işlerinizde önemli sorumlulukların ve yükümlülüklerin üzerinize bindiği bir döngü içindesiniz. Bazı şeylerin değişmesi gerektiğini fark ettiniz ama hala sorumluluklar ve yapmak durumunda kaldığınız bir takım e, durumlar, olaylar sizi köşeye sıkıştırabilir. Hayattan alacağınız keyfin biraz aşağıya doğru çekildiği bir döngü içinde olacaksınız. Parasal konularda da bazı sorumluluklar yine belinizi bükebilir sevgili yengeçler. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber seyahatleriniz hızlanacak. Uzak akrabalarınızdan ya da uzak çevrenizden alacağınız haberlerle daha fazla haşır neşir olacaksınız. Yine tanımadığınız insanlarla olan bağlantılarınızı kuvvetlendirebilir. Önemli bir takım görüşmeleriniz ve işleriniz varsa bu iş ve görüşmelerde tanıdıklarınızın bir takım işte torpili olabilir, konuşmaları olabilir, birilerini araya sokarak istediğiniz sonuçları sağlayabilirsiniz. Perşembe günü bu anlamda çok şanslı bir gün olacak. Parasal konularda da güzel adımların desteklendiği bir döngüye merhaba diyorsunuz. Maddi konularda, ortak parasal konularda, ödemeler konusunda birkaç hafta boyunca her tür ayrıntıyı gözden geçireceğiniz bir süreç başlıyor.
Sorunlarınız varsa bu sorunlarınıza çözüm üretmekten mutluluk duyabilirsiniz. Hafta sonu parasal konular aklınızı çok fazla kurcalayabilir. Vereceğiniz tepkilere dikkat edin. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, haftaya Ay Aslan Burcu'ndayken başlıyoruz. Yani sizin için önemli haftalardan bir tanesi sevgili Aslan ve yükselen Aslanlar. Hayatınızı iyi organize etmek durumundasınız. Bu pazartesi günü hem iş hayatınız hem sağlığınızla ilgili konularda yapılması gerekenlerin üzerine düşecek önceliğiniz bu alanlar olacak ve bu konuları ele alacaksınız. Sağlığınızla ilgili konularda dizleriniz, dişleriniz, görme e, alanlarınız, aynı zamanda iskelet sisteminiz ve tabii ki romatizmal gibi bir takım kemik sıkıntıları ve sorunları bu dönemde sizi biraz zorlayabilir. Eğer çok fazla çalıştığınız bir dönemse ve işlerinizin karşılığını yeteri kadar alamadığınızı düşünüyorsanız, yani bir anlamda mutsuzsanız, bu mutsuzluk ya da bu depresif hava e, sağlığınıza olumsuz yansıyabilir sevgili aslanlar. O yüzden bu hafta en çok bu noktaları çek etmeniz doğru olacak. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber parasal konularda yapılması gerekenler ön plana çıkıyor. Bu dönem daha fazla ruhsal bir takım öğretilerin peşinde koşabilirsiniz. Gizemli ve böyle hayatınızda ilgi çeken konu ve olayları daha fazla önemseyebilirsiniz. Aynı zamanda hayattan alacağınız keyif yüksek olurken parasal konularda da istediğiniz sonuçlara ulaşabileceksiniz. Birinden borç almak için uygun bir dönem başlıyor bu pazartesi itibariyle. Ve tabii ki Merkür Kova burcuna geçiyor Perşembe günü. Bu ne demek? İkili ilişkiler ve özel hayatınızda konuşmalarınızı hızlandırıyorsunuz. Sevdiğiniz insanla mantık çerçevesi içerisinde ilişkinize dair ya da geleceğinize dair önemli kararları devreye sokabilirsiniz. Yine sözleşmeler, anlaşmalar anlamında uygun bir zaman dilimi olacak. Cumartesi günü dikkatli olun. Özel hayatınızda sevdiğiniz insanla anlaşmak kolay olmayabilir. Onun ailesiyle sizin aranızda, onun ailesiyle sevdiğiniz insanın arasında ya da sizin toplum içerisinde beraber ilişkinizde bir takım sorunlar görülebilir. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta biraz geri planda durduğunuz işlerin ve konuların üzerine eğileceksiniz sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Ama merak etmeyin, Salı çarşamba günü akşam saatlerine kadar ay sizin burcunuzda dolaşırken bol bol hareketleneceksiniz ve istediklerinizi ön plana alacaksınız. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber ikili ilişkiler ve özel hayatınızda sevdiğiniz insanla aranızı kuvvetlendireceğiniz bir döngü başlıyor. Daha fazla karşı tarafı düşünebilirsiniz. Onunla beraber hareket etmekten mutluluk duyabilirsiniz. Yine ortaklı işlerinizde ortağınız varsa onun hayatını daha fazla önemseyecek ve onunla olan ilişkilerinizi kuvvetlendirmenin yolunu bulacaksınız. Bu dönem taşınmak için de uygun bir dönem olacak sevgili Başaklar. Onun dışında aşk hayatınız, eğlence alanlarınız ve çocuklarla ilgili konularda önemli sorumluluklar ve yükümlülükler de bu hafta devrede olacak.
Bir bakın bakalım hem sanatsal işlerinizde hem çocuklarla ilgili konularda neler değişmesi gerekiyor ve bu alanda üzerinize aldığınız yükümlülüklerden kaçıyor musunuz yoksa onlarla yüzleşiyor musunuz? İşte bu hafta bunları göreceksiniz. Biraz yaşam enerjiniz kısılmış gibi hissedebilirsiniz ama merak etmeyin, bu süreci de en kısa zamanda tamamlamış olacaksınız. İşle ilgili konular hızlanıyor Perşembe günü itibariyle. E, sağlığınızda kontrollerinizi yaptırmak için uygun bir on beş günlük döngü olacak. Dolaşım sisteminiz, bacaklar, varisler bu gibi alanlarda önemli kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum, hafta sonu dış ortamlarda, işle ilgili alanlarda tepkileriniz çok yüksek olabilir. Birinden bir telefon alabilirsiniz ya da tanımadığınız insanların yanında e, onları şaşırtacak tepkiler vermemeye özen gösterin. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan alacağınız haberlerle haftanızı başlatıyorsunuz sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bu hafta hayatınızın daha dengeli olmasına ihtiyacınız olabilir. Eviniz, aileniz, yuvanız, ailenizde yaşayan aile büyükleri ya da kendi ailenizin bireyleri bu alanlarda önemli yükümlülükler ve sorumluluklar bu pazartesi devrede olabilir ve siz de bunlarla uğraşabilirsiniz. Yine bir arkadaşınızın işi ya da sağlığı ile ilgili konu ve olaylar bu pazartesi hayatınızda hızlı gelişmeleri de karşınıza getirecek sevgili teraziler. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber iş hayatınızı daha fazla önemseyeceğiniz ve seveceğiniz bir dönem olacak. Bu dönemi eleman alımı, eleman çıkarımı ya da bu alanlarda atılacak önemli işleriniz için kullanabilirsiniz. Yine burası sağlık alanı olduğu için sağlığınızda da gözle görülür gelişmeler altında olacağınız bir dönem. Ama tatlı yiyeceklere ve karbohidrata olan düşkünlüğünüz bu dönemde artabilir. Kendinizi mutlu hissetmek için illa tatlı ya da şekerleme yemenize ihtiyaç yok sevgili teraziler. Bunu anladığınız zaman hem sağlığınızda hem de iş hayatınızda çok daha doğru bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Aşk hayatınız ön plana çıkmaya başlıyor. Bu alanlarda hafta sonu dikkatli olmakta fayda var. Cumartesi günü tutkularınız yüzünden sevdiğiniz insanla ya da varsa çocuğunuzla olan bağlantılarınızda çabuk tepkiler vermeye meyilli olacaksınız. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta hem kariyer hem işle ilgili konular çok ön planda olacak sevgili akrep ve yükselen akrepler. Sosyal çevrenizdeki insanlarla beraber yapacağınız planlar bu haftaya damgasını vurabilir ama neler yapılması gerektiğini gayet net bir şekilde göreceksiniz hayatınızda. Aşk hayatınızın önem kazandığı bir dönem, hayatınıza aşkı davet edeceğiniz bir dönem. Pazartesi günü itibariyle sevdiğiniz insanla olan bağlantılarınızı kuvvetlendiriyorsunuz ya da hayatınızda bir insan yoksa yakın çevrenizden bir insanın sizi biriyle tanıştırması söz konusu olabilir. üç hafta boyunca ikili ilişkiler, özel hayat ve aşk konularında oldukça şanslı bir döngü içerisine gireceksiniz.
Bu hafta özellikle pazartesi günü fikirleriniz ve düşünceleriniz biraz olumsuz olabilir. Hayata negatif gözlerle bakıyor olabilirsiniz. Sorumluluklarınız çok artacak, yükümlülüklerinizin arttığı, hayatı biraz olumsuz gözlerle algıladığınız bu dönem içerisinde bazı insanlarla aranıza mesafe koymak size iyi gelecek sevgili akrepler. Perşembe günü şanslı bir gün ve perşembe gününden sonra ise ev, aile, yuva alanlarınızda iletişiminizi arttıracağınız bir döngü başlayacak. Hafta sonuysa sevdiğiniz insanla dikkat edin. Ailevi ortamlarda çok kolay takışabilir, tartışmalara girebilir ya da sıkılganlığınız yüksek olduğu için isyankar tavırlarla hareket edebilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta uzak yerlerden alınacak haberler ön planda olacak sevgili yay ve yükselen yaylar. Bu haberler akrabalarınızdan olabilir, beklediğiniz bir iş haberi olabilir. Daha az tanıdığınız ve uzun zamandır görmediğiniz insanlardan bu haberi alacaksınız. Ve tabii ki iş hayatınızda hızlı gelişmeleri bu hafta e, bir şekilde yaşayacaksınız. Önemli bir takım gelişmeler salı ve çarşamba günü devrede olabilir. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber evinizi, ailenizi, yuvanızı önemseyeceğiniz bir dönem başlıyor. Aile büyüklerinizle sevginizi arttıracağınız bu dönem içerisinde evinizde gereken bir takım tadilat, tamirat gibi işler varsa bu işlerin üzerine düşebilirsiniz. Evinizle ilgili önemli değişiklikleri başlatabilirsiniz sevgili yay ve yükselen yaylar. Parasal konular çok önemli. Bu hafta başında önemli yükümlülükler, sorumluluklar bu alandan sizi vuracak. Bir takım fikirler olabilir kafanızda. Bu fikirler seyahatle bağlantılı olabilir, işinizle ilgili olabilir, patronunuza söylemeniz gereken bir konuyla bağlantılı olabilir. İşte bütün bunların ucu parasal konulara dokunuyor olacak. Yani bu işi hallettiğiniz zaman her şeyin de tıkır tıkır yoluna girdiğini göreceksiniz. Bu da üzerinizde bir baskı yaratabilir. Pazartesi gününü atlattıktan sonra özellikle perşembe günü bu gibi konuları konuşmak için daha uygun olacaktır sevgili yay ve yükselen yaylar. E, iletişim ayağınız hızlanıyor. İletişimsel konular hem e, sosyal medya mecraları hem internet konuları hem de eğitimsel alanda kendinizi göstereceğiniz bir döngü başlatacaksınız. Bu dönem öğrenmekten, öğretmekten mutluluk duyabilirsiniz. Yakın çevrenizde olup biten konu ve olayları çok iyi fark edebilirsiniz. Yakalayacağınız bazı haberler etrafınızdaki insanların da e, nasıl diyeyim hayatında önemli açılımlara neden olacak ve siz de bundan mutluluk duyacaksınız. Hafta sonu dikkat edin. Eğer çalışıyorsanız gergin olacaksınız, gergin etkilerle dolu olacaksınız. Çalışmıyorsanız da yakın çevrenizdeki insanlara stresinizi ve gerginliğinizi çok fazla yansıtmamaya özen gösterin. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta başında parasal konuları toparlayacak, önemli işlerinizi organize edeceksiniz. Bu işleri de yapmak durumundasınız sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar.
Şu an bütün gezegenler Oğlak Burcu'nda dizili. O yüzden şu aralar önemli bir takım girişimler var hayatınızda. Evet, zaman zaman yorgun hissediyorsunuz, zaman zaman bitik hissediyorsunuz kendinizi ama hala bu sorumlulukları yerine getirmeniz gerektiğini de biliyorsunuz sevgili Oğlaklar ve bilmelisiniz. Bu pazartesi sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Güneş Satürn ve Güneş Plüto kavuşumlarıyla özellikle sağlığınızda bazı konuları gözden geçirmeniz gerekebilir. Hem de iş hayatınızda önemli iş yükümlülüklerin karşınıza geldiğini göreceksiniz. Bu yükümlülükler öyle kolay yükümlülükler olmayabilir. İşin ucunda çok çalışmak ve uğraşmak olabilir sevgili Oğlaklar. Ama siz amaç ve hedeflerinize giden yolda aslında bütün bunları yapabileceğinizi de biliyorsunuz. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber yakın çevrenizdeki insanları hayatınıza dahil etmelisiniz. Bu insanlardan yana faydanız çok yüksek olabilir. Yani yakın çevrenizde iletişim halinde olduğunuz, sevdiğiniz akrabalarınız olabilir, kardeşleriniz olabilir ya da genç insanlar olabilir. Bu insanları kendi iş yükünüzü hafifletmek üzere hayatınıza dahil etmeye özen gösterin. Perşembe gününden sonra parasal konularda kafanız çözüme yönelik çalışacak. Ticari bir takım atılımlarınız varsa bu iki haftalık dönem içerisinde para getirilerinizi hızlandırabilirsiniz, alacağınızı tahsil edebilirsiniz ya da yatırımlarınıza yönelebilirsiniz. Hafta sonu dikkatli olun. Aşk hayatınız, çocuğunuz için yapacağınız harcamalar heheylerinizi tepenize kolaylıkla getirebilir. E, bu dönemde yapacağınız harcamalar sıkılganlıklarınızla doğru orantılı olacak. Yani öyle çok fazla ihtiyacınız doğrultusunda alışveriş yapmıyor olacaksınız. Bu da sonrasında sizi sinirlendirebilir sevgili oğlaklar. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta özel hayatınıza daha fazla ilgi göstererek giriş yapıyorsunuz haftaya sevgili kova ve yükselen kovalar. Bu aralar elinizi kolunuzu kaldırmak istemiyor olabilirsiniz. Yorulmuş olabilirsiniz. Aile büyüklerinizin sağlığıyla ilgilenmiş olabilirsiniz. Eşiniz varsa eşinizin sağlığı, işiyle ilgili konu ve olaylar belinizi bükmüş olabilir. Hiçbir müdahaleniz olmadığı halde bazı olayların içerisinde kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Ama yine de günlük hayatınızı iyi organize etmeniz gereken bir dönem olduğunu söylemeliyim. Yani gereken ilgiyi sağlığınıza ve günlük hayatınızın ritmine göstermeyi unutmayın. Bu hafta daha çok bu konular ön planda olacak. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber maddi gelirlerinizi arttıracağınız bir döngü başlıyor. üç haftalık döngü içerisinde uzun zamandır alamadığınız, tahsil edemediğiniz, konuşulan bir takım paraların E, cebinize girdiğini görebilirsiniz, karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Yine yeni ticari bir takım anlaşmalar, konuşmalar, parasal işler gündeminize yerleşebilir. Güzel olan her şeye ilginiz yüksek olacak sevgili kovalar. Bu yüzden de bu dönemde lüks harcamalarınızın da art- artacağını söylemeden geçemeyeceğim. Yurt dışı bağlantılı işler, geri planda tuttuğunuz, bilinçaltınıza attığınız konular bu hafta yükümlülükler ve sorumluluklar belinizi biraz bağlayabilir ya da elinizi bağlayabilir diyeyim, doğru olanı bu. Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber Perşembe gününden sonra iletişimde rahatlayacağınız bir dönem başlıyor. En azından kendi içinize çekildiğiniz, plan program yaptığınız bu dönemde kafanızdaki korkular, kafanızdaki planlar, kafanızda kurduğunuz hayatla alakalı konuşmalarınızı diğer insanlara aktaracağınız bir döngü başlıyor. Ve cumartesi günü e, bu konuşmaları aile ortamlarınıza anlatırken, aktarırken sabırsızlık etkisine karşı dikkat edin. Yine ailenizdeki bazı insanlara karşı isyankar ve asi tavırlarla hareket etme olasılığınız yüksek görünüyor. Güzel bir hafta olsun. Evet, bu hafta günlük hayatınızın ritmine odaklanacaksınız sevgili balık ve yükselen balıklar. Hem sağlığınız hem de işle ilgili konular önem kazanacak ve bu hafta yapılması gerekenleri ön plana alacaksınız. Çevrenizle ilgili, geleceğinizi ilgilendirecek önemli alanlarda önemli sorumluluklar, yükümlülükler karşınıza gelebilir. Bazı arkadaşlarınızla girişeceğiniz bir takım işlerinizde bütün sorumluluğu ve bütün uğraşıyı kendiniz üstlenebilirsiniz. Bazı organizasyonlarda çok ciddi hareket etmeniz gerekebilir. Bu alanda bazı ufak tefek sıkıntılara hafta başında hazırlıklı olmakta fayda var. Yine işten elde edeceğiniz bir takım gelirlerde birazcık daha zorlanacağınız bir döngü olacak sevgili balıklar. Güzel haberi de verelim. Venüs balık burcuna geçiyor pazartesi günü itibariyle. Kendinizi, görüntünüzü, işte e, duruşunuzu, bütün fiziki özelliklerinizi değiştirmek isteyeceğiniz ya da bu alanda harekete geçmenizde hiçbir sıkıntı olmayan bir dönem başlıyor. Saç renginizi değiştirebilirsiniz, alışverişe gidebilirsiniz. Ee, eğer işte biraz böyle estetik uygulamalara kendinizi kaptırmayı seven bir insansanız işte şimdi tam zamanı, çünkü Venüs Balık burcunda doğru bir pozisyonda üç hafta boyunca bu alanlarda sizi doğru bir şekilde etkiliyor olacak. Perşembe gününden sonra biraz ikili ilişkiler ve özel hayatınızda ve ailevi konularda elinizi ayağınızı diğer işlerden çekmek isteyeceksiniz. Bu dönem kendi kendinizle kalmak ve pilinizi şarj etmek önemli olacak. Cumartesi günü dikkatli olun. Yakın çevrenizle beraber yapacağınız planlarda onlara çok çabuk tepkiler verebilirsiniz sevgili balıklar. Biraz sıkılgan tavırlarla hareket edeceksiniz. Hayatı farklı gözlerle gördüğünüz için herkesin de böyle olmasını isteyeceksiniz. Bu etkiye dikkat edin. Güzel bir hafta diliyorum.